Birinci sorumuza baktığımızda önce şurayı büyütelim tabii ki, bir dakika. Şimdi bize diyor ki bulmacayı tamamla. yirmi beş santigrat derecede P H eşittir P O H olan çözeltinin P H değeri. Yani P H'ı P O H'ına eşitmiş. Yani bu nötr bir çözeltiymiş. E nötr çözeltilerin P H değeri kaçtı? yedi idi. O zaman buraya yediyi yazdım. İkincide diyor ki hidroklorik asitin sudaki çözeltisinin mavi turnusol kağıdını çevirdiği renktir. E bu bir asit değil mi? Hidroklorik asit. E neydi? Anneler kızartır, babalar morartır. Anneler ne yapıyordu? Kızartıyordu. O zaman iki neymiş arkadaşlar? Kırmızıymış. Şuraya yazıyorum kırmızı. Üçüncüye baktım. Diyor ki ortamın P H değerine göre renk değiştiren madde. E bunu da biliyoruz. Neydi? İndikatördü değil mi? İndikatör. Dördüncüye bakalım. Diyor ki P H'si yediden küçük olan çözeltidir. P H değeri şöyle P H cetvelini çizdiğimizde yediye biz nötr demiştik. yediden düşük bu tarafa asit demiştik. yediden büyük bu tarafa baz demiştik değil mi? O zaman bu da asit. E şimdi diyor ki buna göre beş numaralı seçeneğe ne gelebilir diyor. beş numaralı seçeneğe baktığımızda beş tane harfi var. Birincisi S, üçüncüsü K, dördüncüsü I değil mi? E şimdi bakalım P H yediden büyük olan çözelti baz. E, olur mu buraya? Olmaz. Suda tamamen çözünmeyen asit çeşididir diyor. Yani zayıf asittir diyor. E, zayıf olabilir mi? Olamaz. C'ye bakalım. Diyor ki Na on bir elementi bileşik oluştururken son orbitalindeki elektron sayısıdır. Şimdi metaller bileşik oluştururken ne yapıyordu? İşte son yörüngesindeki o kararsız elektronu veriyordu ve kararlı hale geçiyordu değil mi? E o zaman şimdi buradaki bir tane o kararsız elektronu verecek, yani sodyum ona dönüşecek. E onun elektron dağılımını yaparsak iki, sekiz, yani sekiz değil mi son yörüngesindeki? E o zaman bak şimdi şurayı tamamlarsak sekiz olur mu buraya? E S var. E'yi şuraya yazdım. sekiz, Z'yi de yazdım mı sekiz oldu. O zaman cevabımızı bulmuş olduk. C şıkkıymış ama diğerlerine de bakalım. Diyor ki katı sıvı karışımlara ayırma yöntemidir diyor. Bunun birkaç tane yöntemi var. Eleme, süzme gibi e, ama hiçbiri uymuyor sonuçta. Yağ asitlerinin sodyum tuzudur. Neydi? Beyaz sabun. Sabun, beyaz, hiçbiri hiçbir halükarda olmuyor. Biz zaten cevabımızı bulmuştuk değil mi? Neydi? C şıkkıydı dedim. İkinci soruma geçtim. Diyor ki iyonları ile ilgili niceliklerinden hangileri farklıdır diyor. Çekirdek yükü diğer adı neydi? Proton sayısı. Diğer adı neydi? Atom numarası değil mi? Bunun üç tane adı vardı. E şimdi bak on yedi, on yedi. E on yedi eşittir on yedi değil mi? O zaman hangisi farklıdır diyor. Çekirdek yükü farklı değil. E kimyasal özellikleri, kimyasal özellik için proton sayısına bakıyoruz. Proton sayısı aynı ise kimyasal özelliği aynı diyebiliriz. Diyebiliriz. Neden? Şundan dolayı bir elektron alışverişi varsa burada kimyasal özellik değişir. E burada da bir elektron alışverişi var. Birinci yedi tane vermiş, ikinci bir tane almış. Şuradan anlıyoruz değil mi? Bu yedi tane elektron vermiş, bu bir tane elektron almış. E o zaman bunun kimyasal özellikleri farklı. Yörünge sayıları. E şimdi bunun elektron sayısı on, bununki on sekiz. E yaptığımız zaman bunun elektron dağılımını iki sekiz. E bununkini yaptığımız zaman iki sekiz sekiz. E yörünge sayıları iki, diğeri üç. E iki eşit değildir üç. O zaman bu da farklı. Yani iki ve üç. O zaman cevabımız C seçeneği oldu. Şimdi geçiyorum hızla üçüncü soruma. Diyor ki dokuzuncu sınıfta okuyan Hüseyin Umut girdiği kimya yazılı sınavında simya ile ilgili sorulan sorulara verilen tablodaki bilgilerin doğru veya yanlış olarak işaretlenmesi gerektiğini görmüştür. Hüseyin Umut tablodaki işaretlemeleri yaptığına göre yaptığı işaretlemelerden kaç tanesi doğrudur diyor. Bakalım şimdi. Simya önemli bir bilim dalıdır diyor. Biz neyi biliyoruz? Simya bilim dalı değildi değil mi? Hatta bunun üç tane nedeni vardı. T Y T Kimya kampının birinci gününde görmüştük bunların hepsi. Bir işte sistematik bilgi birikimi yok, teorik temelleri yok, deneme yanılmayla çalışıyor diye üç tane de neden söylemiştik. O zaman bu yanlış olmalıydı. Yani bu gitti. Sabunu simyacılar bulmuştur diyor. Bu da önemli demiştik. Hatta işte deterjanı bulamamışlar ama sabunu bulmuşlar demiştik. Simyacıların amaçlarından birisi ölümsüzlük iksirini bulmaktır diyor. Zaten bunların iki tane amacı vardı değil mi? Neydi bunlar? Birincisi değersiz metalleri değerli hale getirmek, yani altına çevirmek. Bir diğeri de ölümsüzlük iksirini bulmak. Bazı elementlerin proton sayılarını bulmuşlardır. Proton sayıları ne zaman bulunuyordu? Atomun tarihçesiyle birlikte, orada da anlatmıştık. Atomun bulunmasıyla, yani kimya biliminin başlamasından da bir müddet sonra bulunan şeyler. Yani yanlış. O zaman Hüseyin Umut bunu da doğru demiş. Bitkilerden ilaç yapmışlardır diyor. E, bitkileri karıştırarak ilaç yapıyorlar. Zaten ölümsüzlük iksirine de bu şekilde ulaşmaya çalışıyorlardı değil mi? O zaman bu da doğru. Yani Hüseyin Umut arkadaşımız sadece buna yanlış cevap vermiş. E, kaç tanesi doğrudur diyor. O zaman dört tane dedim. Yani cevabımız D seçeneği oldu. Şimdi baktığımda diyor ki X artı ve Y eksi iyonları ikinci periyodun soy gazının elektronuna sahip.
E yazalım şuraya bu arkadaşları şimdi. X artı Y eksi. İkinci periyodun soy gazı yani değerlik elektron sayısına baktığımda iki, sekiz, on değil mi yani toplam? O zaman şuralara on. E bununla iyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısını vereceğine göre X'inki on bir, on eksi birden Y'ninki de dokuz. O zaman şunu diyebilirim. X bir A grubundaki bir metal, Y yedi A grubundaki ametal. Şimdi bakalım, diyor ki X ile Y arasında iyonik bağlı Y X bileşiği oluşur diyor. Şimdi metalle ametal arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. Ama şuna dikkat et. Neye dikkat edeyim hocam? E, metal önce yazılır. E, metal X değil mi? O zaman bunların arasında oluşacak bileşik X Y olmalıydı. Y X olamaz. Ametali önce yazamam. Unutma, dikkat et, yanarız bunu yaparsan, tamam mı? Çok şey bir çeldirici, ırzıkırık bir çeldirici olmuş burada. Y X değil, X Y olmalıydı. O zaman bu gitti. X elementinin oksiti baziktir diyor. Yani X iki O. E şimdi biz neyi biliyoruz? Bak birden birinci öncülde kimyasal türler arası etkileşimler sorulmuşken ikincide asit baz tuzlara geçti birden. Yani birkaç tane konuyu bilmeni istiyor soru. E nasıl yapacağız hocam? Çok basit. X elementinin oksiti neydi? Metallerin oksijenle yaptığı bazdı değil mi? Ametallerin oksijenle yaptığı asit veya nötr olabilirdi. E o zaman biz X'in metal olduğunu bulmuştuk. E metalle oksijenin yaptığı bileşiğin de baz olduğunu biliyoruz. O zaman bu da doğru. Nötr X atomunun yarıçapı nötr Y atomunun yarıçapından büyüktür diyor. Geri ikinci üniteye döndük. Atomlar ve periyodik cetvel. E neyi biliyoruz biz? Şöyle periyodik cetveli kaba taslak çizersek atom yarıçapı neydi? Kardan adam modeli vardı, unutma, burnu vardı, havuç bu tarafa doğru büyüyordu. Gövde de bu tarafa doğru büyüyordu. E şimdi X nötr dediğine göre üçüncü periyot bir A grubunda, Y ikinci periyot bir A grubunda. E şimdi yani Y şuradayken X biraz daha aşağıda şurada. O zaman aşağı doğru arttığına göre X büyüktür Y diyebilirim. E bize diyor ki nötr X atomunun yarıçapı Y'nin yarıçapından büyüktür diyor. Bu da doğru. O zaman hangileri yanlıştır diyor. Dikkat et. O zaman yalnız bir, yani cevabımız A seçeneği oldu dedik ve hızlı bir şekilde yine beşinci sorumuza geçtik. Şimdi diyor ki aşağıdaki denklemde maddelerin adlarına kütle değerleri yazılmış. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalar, yani namı değer mol kavramının içindeki bir konuydu değil mi bu? Kütlenin korunumu kanunu. Ne diyordu kütlenin korunumu kanunu? Sol taraftakilerin toplam kütlesi sağ taraftakilerin toplam kütlesine eşittir diyordu. Yani şuradaki x artı şunlara eşit olacak diyor. E yapalım. X artı altmış dört eşittir kırk dört artı otuz altı. Yani X artı altmış dört eşittir seksen. Karşıya attım. Eksi olarak geçti. X eşittir on altı oldu. Birinci doğru. X'in formülü C H üçtür diyor. Kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesi. Denkleştirelim. Sağ tarafta bir tane karbon var. O zaman X'in içinde bir tane karbon olmalı. Hidrojen. Şuraya baktım dört tane var. O zaman bunun içinde dört tane de hidrojen olmalı. E oksijene bakalım. iki tane burada var. iki tane de burada var. E toplam dört tane oksijen olmadı mı? E şurada da dört tane var. Demek ki X'in içinde oksijen yok. E X'in formülünü bulmuş olduk. Neymiş? C H dörtmüş, C H üç değilmiş, bu gitti. Burada Lavoisier'in bulduğu kanun geçerlidir diyor. E neydi bu? Kütlenin korunumu kanunu. E bunu da Lavoisier bulmuştu. O zaman bu da doğru. Yani bir ve üç cevabımız C seçeneği oldu. Gördüğünüz gibi birkaç tane yine bilgi bilmeniz gerekiyor. Zor denecek bir soru tarzı. Altıncı soruya baktığımızda diyor ki X atomu bileşik oluştururken üç bağ yapmaktadır. Tamam. E şunu düşün. Bir de kesinlikle diyor ya, bak yine bir hırzı kırıklık var orada. Dikkat et. E o zaman neye dikkat edeceğim hocam? X şimdi üç tane bağ yapıyormuş. Tamam. Şöyle yapabilir. Ama bir de X şöyle de yapabilir. Yani X'in üstünde eşleşmemiş nokta da olabilir. Olmaya da bilir. Borsa, yani bor beş ise bu şekilde olur. X azot yedi ise bu şekilde olur. Şimdi bakalım, diyor ki Lewis gösteriminde eşleşmemiş elektron çifti vardır. E kesinlikle diyebilir miyim? Bor beş ise yok. E azot yedi ise var. E o zaman kesinlik yok değil mi? Yani buna kesin diyemem. üç elektron vererek soygaz düzenine oluşur, ulaşır diyor. E bor beş için diyebilirim. Ama azot yedi üç tane verdiğinde şurada iki tane elektronu olduğu için yine ulaşmaz. Klor on yedi ile X C L üç bileşiği yapar diyor. E şimdi klor yedi A grubunda ya. Şuradan bulabiliyorduk değil mi? iki, sekiz, üçüncü yörüngede yedi. Yani üçüncü periyot yedi A grubunda. E yedi A grubunda olduğuna göre bir bağ yapacak. E bir bağ yaptığına göre üç tane de klor olduğuna göre şuralara yerleşebilir. Veya şuraya da yerleşebilir. E o zaman her ikisinde de fark etmez. X C L üç bileşiğini yapabilir. Yani bu kesinlikle doğru. E yalnız üç cevabımız B seçeneği oldu. Şimdi geçelim son yedinci sorumuza. Şimdi sorumuza baktığımızda diyor ki X, Y ve Z maddelerinin normal koşullarda erime ve kaynama noktaları aşağıdaki gibidir. Buna göre X, Y, Z maddeleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bu tip soruların klasik bir çözüm yöntemi var. Ne hocam bu? Şu. Şimdi şuradan çizgilerimi çekiyorum. E ne oldu? Çektim de bak bu çizginin en solunda kalan, yani bu taraf katı. Bu ikisinin arasında kalan yer burası sıvı. En sağdaki bu tarafta kalan alan ise gaz. Bunu unutma. E şimdi bakalım, diyor ki bir atmosfer basınç ve otuz altı santigrat derece sıcaklıkta, üçü de sıvı halde. E şimdi bakalım. otuz altı şurada değil mi? Eksi kırk üç ile kırk birin arasında otuz altı şurada bir yerde. on dört ile yüz on iki otuz altı yine şurada bir yerde. O zaman üçü de otuz altı santigrat derece sıcaklıkta ne oldu? Sıvı halde oldu. Bu doğru. yüz santigrat derecede X sıvısının buhar basıncı bir A T M'dir diyor. Yani bu ne demek? X sıvısının kaynama noktası yüz derece demek. E ama bize bu arkadaş demiş ki X'in kaynama noktası yüz derece değil yüz yirmi bir derece demiş. O zaman şurası yüz yirmi bir olmalıydı. Yani bu yanlış. Z'nin katı olduğu sıcaklıklarda X de katı haldedir diyor. E bak şurada şimdi on üç, on iki, on bir, on, eksi yüz fark etmez. E şurada on dörde kadar geldikten sonra şurada da aynı yer yok mu? E o zaman X'in e, burada katı olabilir, hatta olabilir de kesin katı olmak zorunda. Yani bir ve üç. O zaman bu soru için doğru cevabımız C seçeneğidir dedik. Bu şekilde ikinci denememizin de sonuna gelmiş olduk. Yine yedi tane sorunun içinden geçtik. E, kimya adına artık bir şeyleri yine yavaş yavaş oturtmaya başladık. Dediğim gibi eksikleriniz varsa T Y T Kimya kampını izlemeyi unutmayın. Tabii ki her zamanki gibi ne diyoruz? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza bizi önermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.